Merhabalar değerli dostlar. Yine geçen hafta konuştuğumuz konuyu, geçen bölümümüzde konuştuğumuz konuyu konuşmaya devam ediyoruz. Sevgili Fatih Poçan hocamla birlikte biz bir önceki bölümde neyi konuşmaya başlamıştık? Motivasyon konusunu konuşmaya başlamıştık. İçerisinde hakikaten akıcı, aynı zamanda motivasyonunuzu artırıcı bilgilerin olduğu bir bölüm oldu.
<laughs>
Şimdi de bu bölümde, çünkü bir bölümde bizim bunu sığdırabilmemiz, konuşabilmemiz çok mümkün değil. Yani konuşurduk ama amacına ulaşmazdı. Bu bölümde de şunu konuşacağız. Motivasyonu yükseltmek için ya da motivasyonu yükseltmede neden güçlük yaşıyoruz?
Hı hı.
Yani biz evet iki tane motivasyon türü var. Biri içsel motivasyon, biri dışsal motivasyon.
Hı hı. Hı hı.
Birinci bölümde içsel motivasyonu nasıl yükseltebiliriz? Bunu aslında konuştuk. İzlemeyenler Gri Mevzuların kanalından geçen haftaki bölümümüzü, bir önceki bölümümüzü izleyebilir. Burada motivasyonu yükseltirken acaba neden güçlük yaşıyoruz hocam?
Hocam kendimizle ilgili sebepler var. Birincisi ne olabilir?
Yani kendimize koyduğumuz engeller olabilir.
Tembellik hocam.
Evet, daha basit tabii.
Tembellik. Ha, tembellik. Harekete geçememek. Tembel ama of.
Evet. Asalet duygusu.
Ay şimdi kim çıkacak dışarı? Ay terleyemem. Hiç terleyemem. Spor spor. Anlatabiliyor muyum hocam? Tembellik. Konfor alanından çıkamamak.
Hmm.
İstiyorum ama hala çıkamıyorum. Hayır diyememek. Öğrenilmiş çaresizlik. Ay ay ben yapamam. Çok isterim ama ben yapamam. İki program önce söyledim ya, 7 yaşındaki yeğenim yamaç paraşütüyle atladı.
Ya o harikaydı hakikaten ya.
Yani herkes yapabilir. Hayır diyememek, özgüven eksikliği, öz saygı eksikliği, öz değer eksikliği, tüm bunlar bizim motivasyonumuzu azaltan unsurlar. Bir de dışsal sebepler var hocam. Nedir onlar? İnsanların sana değer vermemesi, iş yerindeki mobbing, özellikle en başta söylemem gereken adaletsizlik, yetki sorumluluk dengesizliği, görev kaynak dengesizliği gibi hususlar bizim motivasyonumuzu azaltan, aşağıya çeken hususlar.
Hmm.
Bunları doğru tanımlayıp, adını doğru koyup oralarda çalışırsak eğer süratle yükselteceğimizden eminim.
Hı hı.
Yani içsel motivasyon. Ya arkadaş şu anda benim yaptığım tembellik. Tembel olmak bana yakışıyor mu? Yakıştırıyorsunuz ama konuşmanın anlamı yok. Yatmaya devam.
Hı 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 hı.
Günde 12 saat uyumaya devam.
Hı hı.
Kitap okumamaya devam.
Hı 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 hı.
Yabancı dil öğrenmemeye devam. Neyse işte ona devam.
Hı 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 hı.
Ha, bu seni rahatsız ediyorsa bunun adını koy ve artık şu anda yaptığının tembellik olduğunu ve bir an önce ondan sıyrılman gerektiğini bil.
Hı hı. Hı hı. Evet. Şimdi şeyi konuşurken yani mesela danışanlar da sen de muhakkak değiniyorsundur.
Hani ulaşmak istediği bir hedef var ama işte bu atalet duygusu, gösterdiği tembellik, karar verip devam edememe gibi gibi. Orada şöyle bir motivasyon aracı kullanıyorum hocam ben. Düşünmesini sağlamaya çalışıyorum. Bizi izleyen değerli izleyicilerimiz, takipçilerimiz de bu açıdan bir bakmaya çalışsınlar. Ya mesela yapmak istediği bir durum var ama yaşı ilerlemiş ve artık yaşı ilerlediğinden dolayı, çünkü bu yaş mevzusu da motivasyonu düşüren noktalardan en önemli noktalardan bir tanesi.
Hı hı. Aynen öyle.
Artık ya bizden geçti artık.
Aynen öyle.
Bu yaştan sonra mı olacak gibi düşünce. Ben de diyorum ki Allah diyorum hani sağlık sıhhat verdikçe, örneğin ulaşmak istediğin hedef 5 yıllık bir süreç içerisinde.
Hı hı.
Ve sen eğer bu hayatta yaşamaya devam ediyorsan ve ölmezsen 5 yıl sonra bu hayat yaşamaya devam edeceksin.
Hı hı.
Peki şimdi bir karar versen ve şimdi o ulaşmak istediğin hedef 5 yıl ama onun için bu adımları atmaya başlasan ve 5 yıl sonra yaşamak istediğin ya da yaşadığın hikaye ayrı bir hikaye olsa iyi olmaz mı?
Hı hı. Hı hı.
Bunun için ne yapman gerekir? Ya da ya bir şeye ulaşmak istiyorsun, bunun için 2 yıl uğraşacaksın. Sana şöyle bir şey söylüyorlar. Diyorlar ki 2 yıl sonunda ulaşmak istediğin şey her ne ise ona ulaşacaksın. Sana garanti veriyorlar.
Hı hı.
Ama öncesinde şunları, şunları, şunları yapman gerekiyor.
Yapman lazım.
Bunu yapar mıydın? Hocam kesinlikle yapardım. İşte zihni bu şekilde antrene eder ve durumu bu şekilde yorumlamaya alıştırırsak, bu kasımızı da çalıştırırsak şunu ortaya koyacağız.
Evet, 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 evet.
Bir tercih var. Ya yine şikayet edeceğim, yine pişmanlıklar yaşayacağım, konfor alanı içerisinde yine devam edeceğim ve 5 yıl sonra işin en kötüsü hocam, yine aynı şeyleri konuşup 5 yıl sonra aynı şeyleri konuşup yine yeni hedefler belirlemek.
Hı hı.
Mesela bir insanın başına gelebilecek bana göre en olumsuz şeylerden bir tanesi.
Evet. Hocam 5 yıl sonrayı bırak, Allah Resulü ne demiş? 2 günü eşit olan ziyandadır.
Evet.
Yani bizim yarınımız bugünümüzden daha iyi olmalı. Bir soru fazla çözmeliyiz.
Kesinlikle.
Dumbbell'ı bir sefer fazla kaldırmalıyız. Yabancı dilde bir kelime fazla öğrenmeliyiz. Bir dakika az uyuyup 2 sayfa fazla okumalıyız. Her gün.
Ne aklıma geldi? Yine katlama etkisi, bileşik etki hocam. Her gün kendimizde yaptığımız %1'lik bir değişim yıl içerisinde toplam %27'lik bir değişime, evet, %27'lik bir değişime sebebiyet veriyor.
Evet, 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 evet. Evet, onu BBM'de ben de söylemiştim. Hmm.
O yüzden hakikaten öyle. Hatta ya bir gün sonrası bile değil ki, şöyle sabah kafamızı kaldırdığımız insanla akşam kafasını koyan, yastığa koyan insan aynı insan olmamalı. Artı bir değer, artı bir farkındalık, işte o artı bir soru, bir dumbbell daha kaldırmak, ne bileyim, bunu benim söylemem çok komik olacak ama yani 100 kalori az almak, <laughs> değil mi?
Evet. Evet.
Bunların hepsini bir araya aldığınızda insan kilo da verebilirmiş gibi geliyor.
Benim challenge'ım bu arada sonuca ulaşmaya az kaldı. Onu söyleyeyim yani.
Evet, onu paylaşalım hocam.
Oo, az kaldı.
İyi gidiyorsun.
Yaklaşık 1,5 ay önce kaç kiloydum hocam o zaman?
Hocam 96 mıydı?
96 mıydım?
Ben öyle hatırlıyorum.
86 demiştim hedefim, değil mi?
Evet. Ya 94 ya 96 idi.
86'yı sana söylemiştim ama yayında şey demiştim. Makul bir düzeye <laughs>
Evet, makul bir de. Şu an. <laughs>
Oraya doğru yaklaşıyorum.
Evet, lütfen videoda 86 derken oraya bir baloncuk çıkartalım, daha da fazla <laughs> motive olsun.
<laughs> Tamam.
<laughs> Ama hocam önemli motive kaynaklarından bir tanesi de o. Yani mesela insan kendisine söz veriyor, başkasının haberi yok.
Tabii, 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 tabii.
O yüzden o verdiği sözden kolay vazgeçebilir ama o verdiği sözü başkalarına ve bizim gibi şu anda milyonları izleyen takipçilerimize verdiğimiz zaman daha da fazla motive oluyor.
Tabii, tabii, tabii. Aynen, aynen. Yayarsa, aynen. Evet.
O yüzden dikkat edersen ben hiç kilo verme challenge'ına girmedim.
Evet.
Evet.
Fark ediyorum onu. <laughs> Mutluysan mesele yok hocam.
Hocam hiç sıkıntı yok.
Motivasyonu nasıl arttırırız?
Evet.
Sevgili dostlar, motivasyon doğrudan duygular ve hayallerle ilgilidir. Tekrar ediyorum. Duygular ve hayaller.
Süper.
Duygular ve hayalleriniz üzerinde çalışırsanız kısa sürede neticeye varırsınız.
Süper.
Ne demek istiyorum? Ben her zaman örnek olarak çocukları alırım. Çocuklar büyükleri alıyor da çocuklara büyükleri gösteriyoruz da tam tersine. Çocuklara örnek almak lazım. Çocuklara bakın. Çocuklar bir gün Süpermen olur. Öbür gün denizin altında 20.000 fersahta dolaşır. Dünyayı 2 günde döner, astronot olur, itfaiyeci olur. Küçücük bir daire bulur, kendisini spor araba zanneder. Çocuk sürekli halden hale, şekilden şekile girer. Onun dünyası uçsuz bucaksızdır, sınırsızdır. Onu seyreden ailesi der ki ona, oğlum yapma, oğlum düşersin. Kızım ne yapıyorsun, ayıp, günah. Bak şimdi hiç öyle olur mu? Yok yok o yanlış, o şey masal, o masal. Diye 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 bu çocuk buluğa, ergenliğe yaklaştığı zaman şak diye yaratıcılığı, şak diye hayali biter. Hatta yetişkin insanın hayal kurması toplumumuzda neredeyse ayıptır, gülünçtür.
Tabii.
Hayal kuran insanlara hayalperest gibi böyle hafiften alaycı bir isim de takarız. Dolayısıyla hayaller ve duygular üzerinde çalışmak lazım. O halde bir, hayal edin. Neyi? İşte dedin ya hocam, 5 sene sonra nerede olmak istiyorsun? Yabancı dil öğrenmek istiyorum. Çince öğrenmek istiyorum. Çince'yi çok iyi öğrenmek istiyorum. Çince'yi konuşuyorum şu anda. Pekin'e gittim, Şangay'a gittim. İşimle ilgili çatır çatır konuşuyorum. Toplantı yaptım, sunum. Hayal edin bunu ya. Hayal etmeden hiçbir yere gidemezsiniz.
Canlandırma tekniği çok önemli hocam zihinde.
Hayal etmeden hiçbir yere gidemezsiniz. Yani bakın, Gerçi onu olumlamada söyleyeceğim. Beyin öyle çalışıyor ki sen onu kodlayabiliyorsun.
Evet.
Eğer sen onu kodlamazsan beyin kendi kendini kodluyor. 2. Emin ol. Neden emin ol? Hayalinden emin ol. Maliyet dedin ya hocam. Ulaşacağın hedef, sağlayacağın fayda, katlanacağın maliyete değer mi? Bu para değil her zaman. Para da var. Maddi ve manevi maliyete değer mi?
Enerji, zaman,
Bunu çok iyi tahayyül et. Ne demek istiyorum? 10 bin lira yatırdım, 9 bin lira kazanacağım. Ya o zaman çıkma yani yola. Ha, işin içinde risk var. Belki 10 bin de kaybedebilirsin ama daha başlangıçta 10 bin yatırıp 9 bin kazanacağını biliyorsan bir daha düşün derim ben. Çıkma yola. Çünkü hani hep diyoruz ya, başlıyoruz bitiremiyoruz, başlıyoruz bitiremiyoruz. Niye? Emin olmadığımız için. Eminsek ilerlememiz kolay olacak. 3. Araştır. Neyi araştır? Ben hedefimle ilgili, hayalimle ilgili neyi bilmeliyim, neyi yapmalıyım, neyi etmeliyim, hangi kitapta yazar, hangi internet sitesi bunun için vardır, bu konuda başarılı olmuş insanlar kimler ve ne yapmışlar? Onun sağını solunu, altını üstünü bilmeden girme. Hepimizin elinde cep telefonu var, bilgisayar var. Bilgiye ulaşmak o kadar kolay ki. Çocukluğumuzda ne yapıyorduk biz? Evdeki ansiklopedi yoksa kütüphane.
kütüphane. Ne acayip günlerdi ya.
Ulaşabileceğin kaynak 2-3 tane, aldın aldın almadın geçmiş olsun. 4. Netleştir. Neyi netleştir? Hayal. Hayal olarak kalmamalı artık o. Hafiften onu hedefe çevirmeliyiz. Netleştirelim. O flu kalmasın beynimizde. Çince. Kötü bir örnekle girdik konuya da ama neyse. Kilodan girseydim daha kolay olurdu. <laughs>
Hiç üzülmedim.
Ay Allah. <laughs> Çince. Hangi Çince? Çince'nin bir sürü lehçesi var malum. İşimle ilgili iletişim halinde olacağım bölgeler şunlar. Oralarda ne konuşuluyor? Bunlar konuşuluyor. O halde benim kaç yılda hangi seviyeye gelmem lazım? Bununla ilgili nerelerde hangi kurslar veriliyor? Ben kendi kendime ne yapmalıyım? Netleştirmeye başladım. 5. Planla. Netleştirdiğim o şeyleri artık spesifik bir plana dökmem lazım. Nasıl?
Hocam çok özür diliyorum ya.
Devam.
Burada bir şey, şu 5'te söyleyecektim de. Mükemmel olmasını da beklemeyelim. Hani hafif netleşmesi gerekiyor ya.
Hayır. Hayır.
Yapılan hatalardan bir tanesi şu.
Aynen öyle.
Netleştirmeyi yaparken her şeyin mükemmel olmasını bekliyoruz ve orada motivasyon yine düşüyor.
Mükemmel. Harika. Harika. Dostlar hep söyledik.
Adım atmak, ilerlemek.
Önce tamamiyet, sonra mükemmeliyet. Bir şeyin mükemmel olmasını beklerseniz o hiçbir zaman mükemmel olmayacak.
Evet.
Bundan emin olabilirsiniz. Bazen, çok sevmesem de bu lafı, bazen şöyle demek lazım. Kervan yolda düzülür.
Yolda düz.
Ama bazen, her zaman olmaz bu.
Evet, her zaman değil tabii.
Bazen. Ne dedik hocam? Planla. Nasıl planla? Uzaktan yakına doğru. 5 sene dedin ya. 5 sene sonra ben neredeyim?
Hmm.
Ne yapıyorum? Veya ben 96'dan 86 kiloya düşeceğim. Başlangıç noktam ne? 96. Geriye doğru planla. 5 sene sonra neredeyim?
Evet.
Şuradayım. Oraya ulaşabilmem için 4 sene sonra nerede olmam lazım ve bunun için ne yapmam lazım? 3 sene sonra, 1 sene sonra, 1 ay sonra şu an neler yapmam lazım?
Evet. Harika.
Uzaktan yakına doğru zamanlayarak, bunu unutmayın. Zamanlayarak ne yapman gerekiyorsa onları yapman lazım. Eğitim almam lazım, okuma yapmam lazım, şunlarla şunlarla konuşmam lazım, şunları şunları incelemem lazım, şunu ziyaret etmem lazım gibi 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 bir şey diyordunuz.
Motivasyon işte o zaman daha anlamlı oluyor.
Tabii ne yapacağını biliyorsun.
O ona ulaşma, çünkü neden ortaya çıkıyor? Anlam ortaya çıkıyor. Ve geriye dönük bu düşünce tasarımı yola koyuyor.
Evet.
Sabah buna ulaşmak için erken kalkmam gerekiyorsa niye kalkmam gerektiğini o ileriden geriye gelerek anlıyorum.
Aynen. Bitti mi bitmedi. Bunları yaz. Yazmak çok önemli.
Abi evet, evet, evet.
Bunları yaz. Bunları zamanlayarak, sürelerini söyleyerek yaz ve her zaman görebileceğin bir yerde olsun. Bitti mi bitmedi. Az önce hocamın söylediği insanlara söyle. Ben keman çalmaya karar verdim. Kendini biraz baskı altında hisset. Çok rahat olma. Ben Çince öğreneceğim.
Evet.
Ben sigarayı bırakmaya karar verdim. Ben 10 kilo 86 milyonun önünde söyledim ya.
Yani şu kiloyu geçsek hocam.
Değil mi hocam? 10 kilo niye söylediysem onu da hala anlamadım ya. <laughs>
<laughs> Ama işte müthiş motive ediyor hocam.
Aynen öyle.
Müthiş motive ediyor.
Hakikaten öyle. Yani bırakacağım anda aklıma siz geliyorsunuz. <laughs> Verdiğim söz geliyor ve bırakamıyorum.
Süper, süper.
7. Korkularını tanımla. Ne demek istiyorum? Yol boyunca maddi manevi bir sürü engelle karşılaşacaksın. Seni içsel bir sürü şey engelleyecek. Seni hısım akraban, seni arkadaş çevren engelleyecek ve sana bir takım şeyler söyleyecekler. Başına şu gelebilir, bunu yaşayabilirsin. Bizim bacanak da yapmıştı da şöyle olmuştu gibi bir takım şeyler söyleyecekler. Bunları çok güzel tanımla. Ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Ya burada hani korkunun başladığı yer var ya, riskin başladığı yer. Bunu tanımlayabilirsin eğer, adım atacağın yerleri de anlayabilirsin. Karışık söyledim. Daha netleştireceğim bunu. Sana dediler ki ya birader sakın bu işe girme bak. Giren batıyor, 10 bin liran heba olur.
Senin için kırmızı çizgi kaç para? Girişimcilikten örnek veriyorum şu anda. Şunu diyebilirsin, ya ben 8.000 lira kaybedersem hayatımda çok büyük olumsuz bir değişiklik olmaz. O zaman 8.000 liraya kadar senin bir hareket sahan var. Bak, tanımladığın zaman korkularla yüzleşmek ve onları aşmak da kolay olur.
Evet.
Tanımlamazsak korku her yerde ama ne olduğunu bilmiyorum. Ay korkuyorum. Bilmiyorum, ifade edebiliyor muyum?
Harika örnek oldu.
Korkularını tanımla.
Harika.
8. Afirmasyon yap. Biraz önce söylediğim konu hocam o. Afirmasyon ne? Olumlama. Ben başarabilirim. Ben bunu başaracak, ben bunu yapacak güce, motivasyona, inanca ve becerilere sahibim. Ben düştüğüm yerden tekrar kalkarım. Bunu yüksek sesle söyleyin günde birkaç defa. Şey değil ya, ay evrene enerji gönderiyoruz falan değil. Ya tüm samimiyetimle söylüyorum. Şimdi beyin nasıl çalışıyor biliyor musunuz dostlar? Beyin bedeni ayakta tutmak, onu yaşatmak üzere çalışıyor. Beynin bütün hikayesi o. O yüzden bazı yerlere fazla kan gönderir, bazı yerlere az gönderir. An gelir adrenalin salgılar, an gelir dopamin salgılar. Bütün amaç vücudun, bedenin tüm organlarını hayatta tutmak. Tehlike neredeyse orayı daha fazla işleyerek, orayla daha fazla ilgilenerek, diğer tarafı kasıtlı biraz ihmal ederek hayatta tutmak. Beyin aynı zamanda bilinçaltı yoluyla sana şunu söyler. Otur oturduğun yerde.
Tabii.
Başına iş alma. Bu yolda kimler nelerini kaybetti? Rahatını bozma. Beyin seni sürekli konfor alanında tutmaya çalışır. Bilinçaltın. Bu afirmasyonla, bu olumlamayla sen ona yeni bir kod yazarsın. Biraz önce beyin o işin niçin olmayacağını sana 10.000 çeşit yolla anlatırken biraz sonra beyin o işi nasıl olduracağını düşünmeye başlar. Bizi yolda tökezleten, düşüren asıl bu. Yani her şeyi yapıyoruz ama zihinsel kodlamayı yapmadığımızdan, tekrar ediyorum, bu bir manipülasyon değil, bu bir beyin yıkama falan değil. Oturuyorum ben diyorum ya ben bunu yaparım ya. Ben bunu yaparım arkadaş. Dediğim o. Başka bir şey değil. 9. Bir tarih belirle. İlk adımı ne zaman atacaksın? O iş ne zaman bitecek? Ya ben sigarayı bırakmaya 15 Nisan'da karar verdim. Tamam. Tarih belli.
Süper.
Onu değiştirme. Ya da ben 2025 Mart ayında tam 4 sene sonra Çince konuşacağım.
Bak belli. Bitiş tarihi belli. Başlangıç tarihi bu hafta şu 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 işlerimi bitirmeyi müteakip haftaya işte ne bileyim 8 Nisan'da bu işe başlıyorum gibi başlangıç ve bitiş tarihini belirle. 10. Elbette adım at. Bütün uzun yollar, bütün başarı hikayeleri ilk adımla başlar. Motivasyonda ilk adım oydu ya. Harekete geç. Adım at. 11. Sabırlı ol. Yolda bir sürü engelle karşılaşacaksın. Maddi, manevi bir sürü engelle karşılaşacaksın. Bu engeller neler olabilir? Bunu tasarla. Mesela kara trenleri hatırlayın. Buharlı trenler. Suyla çalışırlar biliyorsunuz onlar. Yani kömürle çalışır da kömürün amacı suyu ısıtmaktır. Suyu ısıtarak buhar gücü elde edilir. Buharın kaç derece olması lazım biliyor musunuz? 212 derece. 211 derece olursa o buhar yeterli basınç oluşmadığı için 1 milim ilerlemez katar.
İşte burada yine şey var. Katlama etkisi var işte.
Var tabi hocam.
Bileşik etki var.
Habire kömür atar makinist, habire kömür atar yardımcıları, çırakları, beklenir, beklenir, beklenir.
Ya.
Yanar, ısıtmaya başlar, kaynatmaya başlar, buharlaşmaya başlar. Su 99-100 derecede buharlaştı. Buharlaşmaya başladı. Ama hala bekler, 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 bekler. 212'yi gördüğü anda o binlerce ton ağırlığındaki katar hareket etmeye başlar.
Çalışmaya başlar.
Biz ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Oo, muazzam bir örnek ya.
Yeterince suyumuzu ısıtmadığımız için bizim motor ılık suyla yola çıktığı için yolda motor duruyor. Isıtmak lazım. Isıtmak şu ana kadar söylemiş olduğum işte diğer maddeler.
Hocam muazzam oldu. O kırılma noktası işte.
Hocam
Yani hocam bir şey burada çok önemli. Ya 211 derece ile 212 derece arasında bir derece fark var.
212. Evet.
Ve 211'e kadar o çaba var, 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 var.
Var var. Tık yok.
İşte hiçbir şey yok ve büyük bir ihtimal vazgeçmenin olduğu yerde orası.
Tabii canım.
Ama o bir derece işte her şeyin değişti ya.
Tabii ki.
Hocam muazzam bir örnek oldu ya.
Ya.
Çok hoşuma gitti bu.
Sundar Pichai diye bir adam var. Yani seyredenlerin %99'u için bir şey ifade etmedi bu, biliyorum. Sundar Hintli bir arkadaş.
O grubun içinde ben de varım.
Ben de varım. Ben de tanımıyordum ki. Yani gıyaben tanıyordum da ismini falan bilmiyordum. 10 dakika sonra da unutacağım ismini. Hintli bir arkadaş bu. Fakir bir ailede doğuyor. İki odalı bir evleri var. Ama kültürlü bir anne babası var. Anne baba bu arkadaşı iyi yetiştiriyor. Üniversiteyi Hindistan'da okuyor. Ve diyorlar ki oğlum hayallerine git.
Sundar Amerika'ya geliyor, New York'a. Bir taraftan çalışırken bir taraftan da yüksek lisans yapıyor. Stanford'da birinci yüksek lisansını yapıyor. İkinci yüksek lisansını Wharton Koleji'nde yapıyor. Çeşitli işlerde çalışıyor. Ta ki 2004'e kadar. 2004'te Google'da işe giriyor. Tam 11 sene Google'ın, dikkat edin buraya, her kademesinde çalışıyor. Şu anda bildiğimiz Google Chrome'dan tutun Google Maps'e kadar bildiğimiz pek çok şeyin geliştirilme aşamasında mühendis olarak, yazılımcı olarak, alt seviye yönetici olarak, orta seviye yönetici olarak çalışıyor. Ta ki 2015'e kadar. 2015'te Google üst yönetimi diyor ki buna, otur bakalım arkadaş, biz senden memnunuz. Biz seni CEO yapmak istiyoruz. Hocam Türk parası karşılığı ayda 1,5 milyon liraya,
Ayda.
ayda 1,5 milyon liraya o maaşla işe giriyor. Yetmiyor. 1 milyar liralık da yine Türk lirası karşılığını çıkardım. 1 milyar liralık da hisse senedi veriyorlar. Şirketi ortak yapıyorlar. Fakir bir Hintli çocuktan sabırla ve çalışmayla bugün Google dediğimiz zaman dünyanın en kıymetli ilk 3 markasından biri. Başındaki adama gidiyoruz. Ya bu çok ilginç bir şey yani.
Acayip.
Çok ilginç bir şey.
Acayip bir şey.
Aziz Sancar Mardin'in bir köyünden çıkmış. Herhangi birimiz gibi bir çocukluk yaşamış. Hatta köyde yaşadığı için en azından bana göre daha şanssız bir çocukluk yaşamış bir büyüğümüz.
Dezavantajlı.
Bir bilim adamı. Çalışkanlığı sayesinde önce Amerika'da tanınıyor. Bugün tüm dünya tanıyor. Çalışkanlığı ve sabrı sayesinde. Coco Chanel hocam şeyde büyümüş bu kadın. Bak yetiştirme yurdunda. Anne baba yok. Çocuk esirgeme kurumunda ve çocuk esirgeme kurumunda dikiş öğrenmiş. Chanel markasını oluşturmuş daha sonra. Sabırlı olmak lazım. Sabırlı yani ilk dayakta, ilk yumrukta, ilk tökezlemede düşmemek lazım. 12. Vazgeçmeyeceğiz. Sabırdan sonra vazgeçmemek devreye giriyor. Burada yine aynı şeyi söyleyeceğim. Muhammed Ali'den bahsedeceğim. Yumruk yiyor, düşüyor, kalkıyor. Yumruk yiyor, düşüyor, kalkıyor. Hayat bu değil mi zaten? Yani hiç kimsenin hayatı şey değil ki. Hiçbirimiz gümüş kaşıkla doğmadık. Hayatta başarılı olan insanlar yumruk yemeyen, elinde gümüş kaşıkla doğan insanlar değil. Tam tersine düşen tekrar kalkan, düşen tekrar kalkan, en son aşamasında belki o gümüş kaşığı satın alabilen insanlar başarılı. Jack Ma mesela hocam.
Evet.
Daha önceki videolarda söylemiştim. Jack Ma fakir mi fakir bir genç, fakir mi fakir. İngilizce öğretmenliğini bitirmiş, İngilizcesi zayıf.
Milyarlarca insanın yaşadığı Çin'de bir ekmek parası peşinde koşan adam. Polislik kadrosu açılıyor. 4 kişi, 3 kişi pardon. 4 kişi müracaat ediyorlar. Jack Ma'ya bakıyorlar, hadi sen git diyorlar. Adamı işe almıyorlar. 3 kişi giriyor, Jack Ma giremiyor. KFC'de garsonluk pozisyonu açılıyor. 23 tane. Jack Ma'yı işe almıyorlar. Garsonluğa bile layık görmüyorlar. Bilinen 20 tane iş başvurusu var. Hepsi red. 2 tane şirket batırıyor. Diyor ki ben bunu şeyde yapamayacağım. Çin'de yapamayacağım. En iyisi Amerika'ya gideyim. Amerika'da teknolojiye ilgi duyuyor. Teknolojiye giriyor. Dijital pazarlamayı anlıyor, ruhunu. Ülkesine geliyor. Bugün dünyanın en zengin 6. insanı mı 5. insanı mı ne? Alibaba'nın sahibi. Neydi? Rowling. Joanne Rowling. İsim bir şey ifade etmedi biliyorum.
Yüzükler Efendisi, Yüzüklerin Efendisi, Harry Potter'a, evet.
Harry Potter. Hayatının en kötü dönemi. Dibe vurmuş vaziyette. Maddi manevi olarak. Harry Potter yazıyor. Bir sürü yayın evi diyor bu satmaz, bu nedir ya falan diyor. En son bir yayın evi görüyor bir ışık. Tamam diyor, basalım. Dünyanın kitaptan milyoner olan ilk yazarı. Bir sürü tanınmış yazar var. Bu kadıncağız yılmıyor ama. Yayın evinden yayın evine gidiyor. En son söyleyeceğim şu. Tüm bu adımlar boyunca düşünmeyi ve hayal etmeyi hiçbir zaman bırakmayın. Neyi? Ben 5 yıl sonra, ben 3 ay sonra, ben sigarayı bıraktıktan sonra, ben 10 kilo verdikten sonra, ben vücut geliştirme şampiyonu olduktan sonra, ben Galatasaray Lisesi'ne girdikten sonra, çoğaltın bunu kendi dünyanıza göre. Nasıl bir insan olacağım? O gün ne hissedeceğim? Sonuçların açıklandığı gün, vay be, okulu bitirdiğim gün, şampiyon olduğum gün, sigarayı bıraktığım gün, onu sık sık düşünün. O ana sık sık gidin. O sizi hep diri tutacak. O sizi hep diri tutacak. O imgeyi zihninizde hep yaşatın. Onu bir resme dönüştürün, bir imgeye dönüştürün. Zihninizde hep yaşatın. Hocam ne diyoruz? Bugün değilse ne zaman?
Ne zaman? Evet.
Bugün değilse ne zaman?
Hocam ağzına sağlık.
Eyvallah hocam.
Harika oldu. Çok teşekkürler. Evet, motivasyonu her açıdan ilk bölümümüzde ve şu anki ikinci bölümümüzde sizlerle paylaşmaya çalıştık. Harika da örnekler oldu.
Eyvallah hocam.
Motivasyonu nasıl artırabileceğinizi, en azından o motivasyonu ne kadar sürdürülebileceğinize yönelik ayna tutmaya çalıştık.
Hı hı.
O yüzden hocam ağzına sağlık. Çok teşekkür ediyoruz.
Eyvallah hocam. Eyvallah.
Evet, bir yayının daha sonuna geldik. Bir bölümün daha sonuna geldik. Yine lütfen yorumlarınızı bizlerle paylaşın. Bize bu katkıyı sağlayın. Bu katkıdan bizi mahrum bırakmayın lütfen. Abone olmadıysanız lütfen abone olun. Bildirimlerinizi açın. Çevrenizdeki insanlarla paylaşın. Bizim de ilk bölümde söylemişti zannediyorum hocam.
En önemli motivasyon kaynağımız bir kişiyi bile söylediklerimizle etkileyebilmek ve kendisinde bir farkındalığı oluşturabilmek.
Evet.
Bu bizim en önemli amacımız ve motivasyon kaynağımız.
Amacımız.
Bültenimizi her hafta çarşamba günü gönderiyoruz. Yayınımız her hafta çarşamba sabah 6'da YouTube kanalında sizlerle buluşuyor. Bültenimize de abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Instagram profillerimizde Fatih Poçan, Eren Gökyer ve Gri Mevzular profillerinde ulaşabilir. Mail adresinizi, isim ve soy isminizi bırakabilirsiniz. Tekrar görüşünceye kadar motivasyonunuzu çoğalttığınız, sürdürülebilir bir hale getirdiğiniz, sağlığınızı koruduğunuz ve hedeflerinize doğru yol aldığınız bir süreç diliyoruz. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Sağlıcakla.